Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere karamelize soğan nasıl yapılır onu göstereceğim. Karamelize soğanı et yemeklerinize, tavuk yemeklerinize, patatesinize, omletinize, salatalarınıza, sandviçlerinize, çoğu yaptığınız yemeğe ekleyebilirsiniz ve çok güzel bir lezzet verecektir. Yapması da hiç zahmetli değil, üstelik çok çok kolay. Ben de bugün sizlere onu göstereceğim. İlk iş olarak 2 tane soğanı ben jülyen şeklinde doğradım, yani yarım ay şeklinde. 2 soğan kullanacağım. 1 yemek kaşığı şeker kullanacağım. Biraz sıvı yağ kullanacağım, biraz da su kullanacağım. Bu kadar. Şimdi ilk önce sıvı yağ ben tavama koydum. Onun güzelce bir ısınmasını bekliyorum. Isınan tavaya soğanlarımı koyarak işe başlıyorum. Ben böyle yapışmaz bir tava kullanmayı tercih ediyorum karamelize soğan yaparken. Çünkü soğanlar susuz kaldıkları anda yapışabiliyorlar. Şimdi ilk önce soğanlarımın biraz yumuşamalarını bekleyeceğim. Soğanlarım biraz yumuşadı. Şimdi ben bir yemek kaşığı şekeri üzerine koyuyorum. Bazı şefler hiç şeker kullanmadan karamelize ederler. Ama şeker kullanırsanız çok daha hızlı bir şekilde sonuç elde edersiniz. Şeker soğanın karamelize olmasına yardımcı olur. Ondan ben koymayı tercih ediyorum. Şimdi soğan karamelize olana kadar onu artık ben yüksek ateşten orta ateşe aldım. Çevirerek kavurmaya devam ediyoruz. Karamelize soğanlarım tam 10 dakikadır tavamda soteleniyor. Ben ara ara karıştırıyorum ve hiç başından ayrılmadım. Şöyle artık rengini değiştirmeye başladı soğanlarım. Şöyle yanmalar olacaktır sizinkilerde. Bu demektir ki soğanın içindeki su bitmiş. Öyle olunca biraz su ekliyoruz. Suyumuzu tavanın kenarlarından ekliyoruz ki aşağı inene kadar ısınsın. Ve işleme devam ediyoruz. Benim soğanlarım tam 30 dakikada şu gördüğünüz rengi aldı. Tam bir karamel rengi, siz de görüyorsunuzdur. Bu rengi gördüğünüz anda karamelize soğanlarımız tamam demektir. Ve karamelize soğanımız hazır. Ben karamelize soğan yaparken genelde bol yapıyorum. Kullanmadığım kısmını soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup difrize atıyorum. Sonra ihtiyacım olunca difrizden çıkarıp çıkarıp kullanıyorum. Söylediğim gibi yapacağınız çoğu yemeğe çok güzel lezzet katacaktır karamelize soğan. Ben birazdan hamburger yapacağım, onu da kullanacağım ve çok güzel oluyor gerçekten. Umarım bu videom işinize yarar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.